Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan bir Toca Life World videosunda beraberiz. Bugün Toca Life World'deki bir tane lanetli bir ev var. O lanetli olduğu söyleniyor ve oraya gidiyoruz. Oraya bu seferlik tek başıma gidiyorum. Çünkü daha henüz iş yerinden vesaire Toca Life World'de bir arkadaş edinemedim. Eski arkadaşlarımdan da şu anda oraya gelmeye cesaret eden yok. Ve şöyle mavi kameramı aldım. Telefonumu yanıma alır mıyım bilmiyorum. Şöyle bir çantam var. Ama çantayı boşu boşuna yanımda taşımak istemiyorum. Yani bir şey olursa bilmiyorum. Telefon almama gerek yok herhalde. Değil mi? Evet. Burada köpüşümüz Portakal uyuyor. Onu uyandırmak istemiyorum ama psikolojisi etkilenebilir. Ve hava çok soğuk olduğu için böyle kalın giyindim. Beremi de taktım. O zaman orada görüşürüz. Terk edilmiş galiba. Bayağı eski. <gasps> Abi bu mezar taşı mı? Hayır, olamaz. Allah Allah. Burada böyle değişik maskeler galiba. Maskeler var. Burada bir karga var. Çok yaklaşmayayım. Gak, gak. Ay. Çok yaklaşmasam iyiymiş. Şimdi içeriye gireceğim. Kapıyı çalmama gerek yoktur herhalde. Ama yine de bir çalayım. Bu kapı, bir dakika, bu kapı kilitli. Yani ev terk edilmiş olsaydı kapı kilitli olmazdı. Ay gene ne oluyor? Merhabalar. Ah, merhaba. Ben şöyle şöyle geç buyur. Bir şeyler ikram edeyim mi? Gecenin bu saatinde burada ne arıyorsun? Aa, ben bir tane YouTuber'ım da sadece video çekiyorum. Ha, gerçekten mi? Evet. Ne değişik bir oğlan ve burada nasıl yaşıyor? Lavaboları ne kirlidir şimdi. Ay! Ne biçim bir kedi ya? Allah Allah. Bu ne? Ay! Ben bence pek yer karıştırmayayım. Muhtemelen ben burada yatarım gece kalırsam ama kalmayı düşünmüyorum. Şöyle hemen gezip gideceğim. Bu ne ya? Çok değişik bir motif. Şöyle dokunabiliyor muyum? Oha! Bir tuş çıktı. Bir dakika. O. Ya ne değişik bir ev. Buradan gitsem iyi olacak. Burada bir şey çıktı. Burada bir şey çıktı. Ben buradan gideyim.
<laughs> Siz miydiniz? Neler oluyor burada küçük kız? Sana evi karıştırma demiştim. Dediklerimi niye yapmadın? Ben buradan bence gitmelisin. Burası benim soy ağacımın yıllardır yaşattığım ev ve ben bu evi yaşatmaya devam edeceğim, tamam mı? Seni hiç ilgilendirmez. Ben sadece bir YouTuber'ım ve evinizi gezmek istiyorum. Defol git bu evden. Peki. Hey, nereye gidiyorsun? Orası kapı gidiyor. Zor kurtuldum arkadaşlar. Bakın sizler için neler neler yapıyorum. Ay burası neresi ya? Bu ne tam olarak? Canlı mı bunlar? Ay. Ay ev ne kadar iğrenç. Bir tek bu odası güzel. Ay tek gözlü bir kedi nasıl olabilir? Gerçi olabilir ama olmasın. Aa, ev için dekoratif süs. <laughs> Ay bunlar çok kötü ya. Burada nasıl yaşıyorsunuz? Şu an alt kata da inemeyeceğim. En azından bir ışığım var artık ve ışık tutabileceğim. Hakkınızı helal edin, alt kata iniyorum. Aa! Sen bekliyorum seni tabii ki de burada. Sen ne yapıyorsun burada küçük kız? Gel yemeğe. <laughs> Yemek yemeden seni göndermem. <laughs> Peki, peki tamam. Bugün şanslı günündesin. Balık vardı evde. Aa, bu balık sanki birazcık değişik gibi. Yemesem olur mu? Zehirli sanki ya. Ne zehirlisi ya? Ben yiyorum kaç gündür. Hadi ye. Tamam. Kusmaya gidebilir miyim? Ha, ne yapıyorsun sen? Allah ben gidiyorum. Ay! Ay açıl açıl. Ay! Arkadaşlar da videonun devamının gelmesi için yorum atmayı, like atmayı vesaire unutmayın. Bakın sizler için nerelere gittik. Muhtemelen hasta olacağım. Görüşürüz. Nereye gidiyorsun? Daha karpuz kesecektik.